Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Accent Era'nın e, anahtarını değiştiriyoruz. Şey anahtar pilini. Görmüş olduğunuz üzere anahtar bu şekilde geliyor. Böyle giriyor. Şurada vidası var. Vidasını saatçi tornavidası yıldızla söküyoruz. E, şu kenarlarından hafiften açtırıyoruz ve immobilizer yani pil yerine ulaşıyoruz. Şu görmüş olduğunuz şu şöyle çıkar. Bu böyle çıkıyor. Ondan sonra şu şuraya para beş kuruş on kuruş sıkıştırıp çıkarıyorsunuz. Ondan sonra bu şekil taktıktan sonra şöyle çevirip sıkıyorsunuz.